İlk düdük, mücadele başladı. Beşiktaş başlıyor karşılaşmaya. İyi seyirler. Aboubakar. Karol Aboubakar. Tek dokundu Ramazan. Mane Thiam'a doğru gönderdi. Thiam son anda müdahale geldi. Omar Colley bayrak kalktı bu arada. Mehmet Emin Tural bayrağını kaldırdı. Bilal. Thiam. Thiam top aldı. Thiam yaptı ortayı, ceza sahasına bir vuruş dışarıya. 6. dakika. Onur Bulut'la geliyor Beşiktaş. Ghezzal top istedi. Cenk içeride elini kaldırdı. Şimdi pas Aboubakar'a. İki oyuncunun presi. Ghezzal önde kaldı. Ghezzal kurtardı. Ghezzal vurdu. Bilal'den döndü. 14. dakika. Cenk'in vuruşu üstten out. Eric Bailly. Eric Bailly. Bailly'den bir çalımda. Bailly pasını verdi Onur'a. Onur topu aldı. Baktı içeriye. Yaptı ortasını. Bir kafa dışarıya. Onur Bulut. Rachid Ghezzal. Chamberlain topu aldı. 5 oyuncuyla geldi Beşiktaş. Chamberlain kaleye baktı. Şimdi pas Cenk'e. Cenk ceza sahasında, Cenk vurdu, dışarıya attı. Aboubakar topu önüne istedi. Masuaku bekledi. Şimdi Ghezzal. Ghezzal'dan bir çalım. Aboubakar. Ghezzal koştu. Aboubakar şimdi Ghezzal'a. Ghezzal kurtardı. Kale boş Ghezzal. Savunmanın müdahalesi var. Rachid Ghezzal geliyor. Rachid Ghezzal vuruyor. Barajdan döndü. Rachid Ghezzal bir vuruş daha yandan dışarıya. Rachid Ghezzal. Ghezzal yapıyor ortayı. Ceza sahasına Cenk'in kafa vuruşu. Ramazan. Ramazan yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru, kale sahasına bir kafa, top ağlarda arka direkte. Mondihome Kayserispor öne geçiyor. Mane. İkinci yarının hemen başında Mane'nin attığı gol. Mondihome Kayserispor 1-0 önde. Mane 47. dakika ikinci yarıya golle başlıyor. Kayserispor işte izliyoruz. Çalışılmış bir organizasyon arka tarafta. Masuaku orta ondan ceza sahasına Aboubakar'dan önce Julian. Karol. Salih girdi araya. Aboubakar'a kazandırdı. Aboubakar bekledi. Topuk pası Salih'e. Salih pası. Bir ayak içi. Kalecide kaldı Bilal. Bilal.
Sekti top. Gökhan önünde kaldı bir anda. Gökhan'ın vuruşu üstten out. Gökhan. Rachid Ghezzal. Yapıyor ortayı. Ceza sahasına bir kafa gol! Aboubakar. 56. dakika. Yine bakmadı, yine attı. Beşiktaş Park'ta skor 1-1. Beşiktaş 1, Mondihome Kayserispor 1. Gökhan'ın pası. Mane. Gökhan. Salih. Onur topla hareket halinde. Onur. Şimdi Salih. Salih'in pası. Chamberlain kontrol etti. Chamberlain. Chamberlain gol! Alex Oxlade-Chamberlain. Beşiktaş Park'ta Beşiktaş 2-1 öne geçiyor. Savunmanın arkasına mükemmel bir pas. Nefis bir pas. Alex Oxlade-Chamberlain. Çok sakin, çok emin, çok güvenli ve çok klas. Mükemmel kontrol, nefis vuruş. Ghezzal, 65. dakika. Yaptı ortayı. Bir kafa. Yandan dışarıya. Hadžiahmetović. Sol kanatta Salih var. Salih'e doğru. Nefis bir pas oldu. Salih tek top yaptı içeriye. Gol pozisyonu. Rashica. Kaleye gönderemedi. Bilal degajı yaptı. Eric Bailly müdahalede bulundu. Beşiktaş'ın baskısı. Ege'nin pası. Aboubakar. Aboubakar içeriye. Cenk karşı karşıya. Cenk bir çalım. Kale boş çaprazda. Cenk bekledi. Cenk şimdi. Rashica. Kale boş. Rashica. 77. dakika. Çok önemli bir gol şansını değerlendiremiyor Beşiktaş. Rashica ile. Ege tek top oynadı. Rashica sağ kanattan sol kanada geldi. Rashica üzerine gidiyor Abdaman. Rashica, Rashica, Rashica içeriye girdi. Rashica! Bilal kurtardı. Ali Şansalan son düdüğü çalıyor. Beşiktaş Park'ta Beşiktaş Mondihome Kayserispor'u 2-1 mağlup ediyor.